Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz?
Evet.
Sizlerle birlikte nasıl hileli Brawl Stars yüklenir onu göstereceğim. Google'a giriyorsunuz.
A yazmasını biliyor musun?
Google'a giriyorsunuz. Sonra yazma yerine giriyorsunuz. Buraya hileli Brawl Stars ücret hi, hileli Brawl Stars ücretsiz yazıyorsunuz.
Yusuf A yazmasını biliyor musun?
Şöyle ben de yazayım. Yazdım. Gönder. Heh.
Ne bileyim.
Böyle bir yer çıkıyor. Sakın şuna tıklamayın.
Ay.
Şöyle aşağı gidiyorsunuz. Böyle böyle bir şey var, oyun Craft diye.
O.
Bak böyle bu, bu var ya.
Aa, ne yapıyorum?
Bak şu kumanda. Ona tıklıyorsunuz buna.
Yok musun oğlum?
Sonra bak böyle bir yer çıkıyor. Ben de biraz geç yükleniyor. Bak. Bakın böyle bir yer çıkıyor. Bak böyle bir şey. Sonra arkadaşlar böyle bir yer çıkıyor.
Gelin olmuş oğlum.
En baş en en baştakine tıklıyoruz.
Gelin mi oldun sen? Hani damat?
Sonra bak böyle ya. Şuna tıklıyoruz. Şunu sakın tıklamıyoruz. Şuna tıklıyoruz. Ve buna tıklıyoruz. Ve hileli Brawl Stars yükleniyor. Arkadaşlar. Hmm, bu kadar kolay yapmak arkadaşlar. Bye bye. Videoma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.